GO STARO kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisi 6. sezon. Gelecek bölümde neler olacak ve yeni katılan karakterler kimler? Gerçek İlbay geri dönecek mi? Herhangi bir yeni sızıntı var mı? Başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece her yeni videodan haberdar olabilirsiniz. Birkaç gün önce diziye iki yeni karakterin katılacağına dair haberler yayıldı. Lucas'ın diziden ayrılacağı doğrulandı. Ancak bu karakterler henüz resmi olarak açıklanmadı. Hikayeye büyük bir sürpriz olarak eklenmeleri planlandı. Bu nedenle gerçek İlbay'ın diziye geri dönme ihtimali var. Bu iki yeni karakterden biri muhtemelen Osman Bey'in düşmanı olabilir. Diğerinin ise Osman Bey'in müttefiki olma ihtimali var. Bu karakterler büyük bir sürpriz olarak eklendiği için onlardan birinin gerçek İlbay olması mümkün. Gerçek İlbay'ın ortaya çıkması ve sahte İlbay'ın gerçek yüzünü herkese göstermesi bekleniyor. Bu sırada Osman Bey Moğollar üzerinde kontrol sağlamaya çalışırken gerçek İlbay nihayet ortaya çıkacak ve ona yardım edecek. Bazı sızıntılar var ve doğru olduğunu tahmin ediyoruz. Bu iki yeni karakterin Osman Bey'in düşmanları olacağı ve dizide heyecan verici bir sürpriz olarak yer alacağı söyleniyor. Ve şimdi videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.